Seçil Erzan davası dördüncü duruşması görüldü. Dün beklenen isimler diyelim, önemli isimler nihayet mahkemedeydi, mahkeme salonundaydı. Arda Turan, Emre Belözoğlu ve Galatasaraylı Fernando Muslera dün adliyedeydi. Hem ilk kez Seçil Erzan'la yüzleştiler hem de mağduriyetlerini dile getirdiler. İşte o ünlü üç ismin mahkemeye verdiği ifadeden başlıklar.
Mahkemeye ilişkin bir şeyler söyleyecek misiniz?
Kapıya dikkat et. Arkana dikkat et.
Birer birer geldiler, hem Seçil Erzan'la yüzleştiler hem de sahte fonla ilgili ilk kez hakim karşısında ifade verdiler.
Bir hata varsa oyuncularımın değildir, benimdir.
Futbol dünyasından ünlü isimlerden yüksek kar vaadiyle para toplayan Seçil Erzan dördüncü kez hakim karşısındaydı. Duruşmada bu kez fonun üç önemli ismi de hazır bulundu. Mahkeme salonuna ilk gelen Galatasaray kaptanı Fernando Muslera oldu.
Kaptan hoş geldin kaptan. Mr. Muslera, would you like to say something?
Müsaade edin. Müsaade edin. Fernando Muslera ise parayı iki parça halde 700 bin dolar ve 500 bin dolar olarak verdiğini ve 700 bin dolarını geri aldığını, 500 bin dolar alacaklı olduğunu söyledi. Ödemeler geciktiğinde ise iddiasına göre Seçil Erzan kendisine deprem nedeniyle ödemelerin aksadığını söylediğini ifade etti.
Muslera, Seçil Erzan'ın fonun başında banka yöneticileri Hakan Ateş ve Mehmet Aydoğdu'nun olduğunu söylediğini de aktardı. Galatasaray kaptanı ifadesinin ardından akşam oynayacağı Rizespor maçı için adliyeden ayrıldı.
Video çekmiyoruz.
Kuzeni Volkan Bahçekapılı'nın aracılığıyla sahte fona dahil olan Ankaragücü Teknik Direktörü Emre Belözoğlu da ikinci dinlenen kişi oldu.
Volkan'ın beni aramasıyla Denizbank'ın fonu olduğunu söylemesiyle başladı. Volkan'a 4 milyon 290 bin dolar verdim. İlk parayı teslim etmeden önce Seçil Erzan fonla ilgili bilgilendirme yaptı. Fonu da Hakan Ateş ve Mehmet Aydoğdu'nun yönettiğinden bahsetti. Ne kadar getirirseniz o kadar fazla kazanacağımızı söyledi.
Emre Belözoğlu'nun ifadesi yaklaşık yarım saat sürdü ve en çarpıcı cümlelerinden biri de sözde fonda Fatih Terim'in, hatta kızı Buse Terim'in ve kuzeni Volkan Bahçekapılı'nın da olduğunu bildiğini söyledi.
Eyüpspor Teknik Direktörü Arda Turan da hakim karşısındaydı. Fona en büyük parayı yatıran Turan, kandırıldığını iddia etti.
Ocağa kadar 10 milyon dolar getireceğim dedi. Hiç kimsenin para yatırdığını bilmiyordum. Ben bu konularda biraz safım. Zaten saf olmasam bu kadar parayı verir miydim?
Bir şey söyleyecek misiniz efendim?
Günaydın efendim.
Günaydın, nasılsınız?
Çok
Hayatım boyunca faiz almamış biriyim. Mevduat yerine gel bir fona koyalım, bu faiz değil dedi. Nefsime yenik düşerek kabul ettim. Faiz olarak değil, fon getirisi olarak girdim. Bana o kadar yüksek getiri söylemedi. Onun samimiyetine güvendim.
Arda fona dahil olmak için evini satıp parasını Erzan'a verdiğini de itiraf etti.
Fırsat olduğunu, 10 milyon dolar getirirsem faydalanacağımı söyledi. Mümkün olmadığını söyledim ama kısmen sağlayabilirim dedim. Ekim'den Ocak 2023'e kadar bazen borç alarak, taşınmazlarımı satarak 13 milyon 900 bin dolara yakın para verdim. 6 milyon 400 bin doları istediğim zamanlarda getirdi. 7,7 milyon dolar kaldı. 17 milyon dolar alacağımı, 4 milyon dolar kazanacağımı söyledi.
Turan, Seçil Erzan etkin pişmanlıktan yararlansın mı sorusuna ben paramı alırsam hiç yatmasın beni ne ilgilendirir zaten zarardayım cevabını verdi. Bu sözler salonda gülüşmelere sebep oldu.